Sevgili dostlarım merhaba. Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Bugün yine beklediğiniz bir açılımı yapacağım. Aşk hayatınıza kim geliyor açılımı. İki tane destem var. Deste seçemeyenler ikinci desteği izlesinler lütfen. Desteseç severler de bir veya ikiden birini tercih edebilirler. Şöyle yakından göstereyim. Biri güncel tarot destem. Klasik olmayan bir tarot destesi. Üzerinde de beyaz kuşum var. Diğeri klasik tarot destesi. Pembe güllü. Üzerinde de pembe kuşum var. İster destelere ister kuşlara göre seçebilirsiniz. Eğer deste seçemiyorsanız da ikinci desteği size niyet ediyorum. İkinci desteği izleyin lütfen. Açılım tabii ki zamansız zamanı her ne kadar sık sık tekrarlıyorsam da ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız, beğenileriniz ve abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bana destek veriyorsunuz. Sağ olun, var olun. Eğer bana ulaşmak isterseniz her videonun altında Instagram adresim var. Oradan ulaşabilirsiniz diyerek ben birinci destemle başlıyorum. Birinci desteği seven, sevgili seçen, <laughs> seven de olabilir. Sevgili dostlarım hoş geldiniz. Bakalım sizin aşk hayatınıza nasıl biri geliyor? Önce bir enerjisine bakalım. Birinci desteği seçenlerin aşk hayatına nasıl biri geliyor? Zuhal Satürn, yani şu aralar biraz disipline olan, bir takım sınavlardan geçen, zorlayıcı bir takım olaylarla ya da işlemlerle muhatap olan, sorumluluk alması gereken, belki bugüne kadar hiç sorumluluk almamış ama alması için Satürn tarafından yönlendirilen ve şu anda bir sınava tabi tutulan, yani hayatında sıkıntılı süreçleri olan biri bu. Aşk hayatınıza böyle biri geliyor. Belki de hani geçmişten biridir. Size yaşattığı bir takım sorunların uzantılarını, travmalarını ya da karmasını da yaşıyor olabilir. Tabii bilmiyoruz. Belki de kendi hayatında bir takım sıkıntılar yaşadı bu kişi. Göreceğiz ama şu an hani engeller var karşısında ve sürekli bu engellerle boğuşmak zorunda kaldığı için de kendini kısıtlanmış hisseden biri. Bir bakalım bilinçaltında neler var. Yani sanki hiçbir istediğine ulaşamamış. Bilinçaltında neler var bu kişinin? Evet, şans ve baht açıklığı istiyor. Yani çok şanssız olduğunu düşünüyor olabilir. İstediğini artık neyse hedefinde elde edebilme gücü olan ama bir türlü engellerle başa çıkamayan, hep bir engelle karşılaşan biri bu. Ve aşk acısı çeken biri, gideni bekleyen, belki de bu dediğim gibi sizsiniz. Beklediği biri var, acı çekiyor.
Bir taraftan da hani o kişi gelmezse onu unutup yeni yöne bakmakla ilgili de bilinçaltında bir takım düşünceler var. Evet, yeni bir yöne hareket etmek istiyor bu kişi ama işte bunu sanki yapamıyor. Yani Satürn onu bu konuda bir sınava tabi tutmuş, biraz dersler veriyor. Hayat dersleri aldığı bir süreçte bu kişi. Ama hani belki de sizden uzaklaşıp yeni bir yöne gitmek isteyen ama belki de bunu başaramadığı için tekrar size geri dönecek biri de olabilir. Göreceğiz tabii. Bakalım nasıl biri bu. Sonunda harf de çekeceğiz. Bunu biliyorsunuzdur zaten izliyorsanız. Bakalım nasıl biridir sizin aşk hayatınıza gelmekte olan kişi. Evet, biraz kurnaz biriymiş. Kılıç yedilisiyle, kılıç onlusu, asa onlusu. Evet, bitişleri yaşıyor aslında hayatında ve Azize. Şimdi şöyle söyleyeceğim, bu kişinin belki de kendi yaptıkları ayağına dolanmış, öyle söyleyeyim. Bu sizle de ilgili olabilir, bir başkasıyla da daha önce yaşadığı ilişkisinde ya da ilişkilerinde bunları yaşamış olabilir. Fakat bunlar artık onu o kadar bir karmaya sokmuş ki, o kadar zorda bırakmış ki, hani artık bu yükü daha fazla taşıyamıyor ve ne yapacağını da bilemiyor. Yani aslında biraz kafası karışık birinden de söz ediyoruz. Bir devam edelim bakalım. Şu an iletişimsiz, belki sabırla, eli kolu bağlı, beklemek zorunda kalan biri de olabilir bu. Ama kurnaz ve hani böyle arkadan iş çeviren birinden de söz ediyoruz sanki. Devam edelim. Evet. Şimdi kendiyle iyi geçinmeye de çalıştığını söyleyeceğim. Belki aklıyla kalbi arasında bir uyum yakalaması gerekiyor. Ilımlı yaklaşımlar, hani artık Satürn'ün de etkisiyle bu sahtekarlık ya da kaçamak enerjilerden uzaklaşan, uzaklaşması gereken, kendi içinde bir uyum yakalamaya çalışan, hani daha doğru bir yola doğru yönlenen biri. Evet, burada bir bitiş yaşamış bu kişi. Yani vazgeçtiği bir şeyler var. Onu sorarız nedir diye. Ve şu an hani bu yükleri taşıyamıyor. Ya bir şeyden vazgeçmesi gerekiyor bu kişinin ya da yeni bir yol çizmesi gerekiyor kendine ama bu işi yine zamana bırakmış birinden ve hani şansa bırakmış. Çünkü burada yapacağı bir şey yok yani. Bu kişiyi zorlayan yaşadığı süreçler onun elini kolunu bağlıyor. Önüne çıkan engeller, bir takım karamsar duygular ya da kendi karmasını yaşadığı için de hani çözemediği bir takım sıkıntıları var bu kişinin. Peki devam edelim bakalım. Bu kişi hani sizi tanıyan biri mi? Öyle soracağım. Hani eski biri mi bu? Yoksa yepyeni biri mi? Bir ona bakalım. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Oradan anlarız yani. Sizi tanıyıp tanımadığına bir bakalım.
Ya da sizin onu tanıyıp tanımadığınıza bir bakalım. Yeni biri. Yeni biri bu. Yani kendi hayatında bir takım karmalar yaşamış, bunların bedelini ödeyen birinden söz ediyoruz. Bu yeni biri çünkü 0-1 başlangıç. Belki şu an bir başkasıyla ilgili bir aşk acısı uzun süredir çekiyor ama artık yeni bir yöne bakması gerektiği ve bu yeni yönde siz olduğu yönünde. Öyle söyleyeceğim. Bir terazi, kova, ikizler enerjisi var burada. Yani hava grubu biri olabilir bu kişi. Hayatınıza gelmekte olan, öyle çok genç değil ama olgun ya da gençtir fakat kafa yapısı olarak olgun biridir. Kendi tutkularını artık dizginlemiş ya da dolu dizgin hayatını, hani şu geçtiği sınavlar nedeniyle artık dizginlemiş, böyle duygusal başlangıçlar yapmak isteyen, bu yeni yollara gitmek isteyen birinden söz ediyoruz. Yani bu kişi bir sıfır başlangıç yapmak istiyor sizinle. Hani tanıyor musunuz? Onu tam göremedim. Yepyeni birinden söz ediyorum. Belki uzaktan görüyordur sizi. Belki platoniksinizdir. Ama bu yeni biri yani. Yeni bir başlangıç yapmak istiyor sizinle ilgili. Evet. Tanıyor da olabilir ya da geçmiş travmaların etkisiyle hani endişeli, yeni ilişkileri başarabilir miyim, yapabilir miyim? Belki burada mesela hayallerini gözden geçirdiğini, düşüncelerini gözden geçirdiğini gördük bilinçaltında. Belki de bu kişi sizinle ilgili hayalleri olan ama bunu gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceğini düşünen bir yapısı var. Şöyle söyleyeceğim, yani pek sizi üzer mi bilmiyorum, ona bakacağız sizi mutlu eder mi bu kişi ama şöyle de bir şey var, yani geçmiş travmalarından ders almış birinden söz ediyoruz. Hani aynı sıkıntılı süreçleri size pek yaşatacak gibi değil. Yeni başlangıçlar eşiğinde. Zeki birinden söz ediyoruz. Kafaya dayalı bir iş yapıyor olabilir. Yani böyle mantıkla, sayılarla uğraşan biri olabilir. Düşüncenin hakim olduğu da bir yapısı var şu aralar ama duygusal bir başlangıçta yapmak istiyor bu kişi. Peki sizi mutlu eder mi acaba bu kişi? Ona bakalım. Bakın Asa dörtlüsü, Kupa Kraliçesi çok güzel geldi yani. Bence sizi mutlu eder. Hatta sizin bir takım sıkıntılarınızdan da sizi belki de şu bekleme enerjisinden de kurtarır. Evet, öyle geldi. Güzel, bence sizi mutlu eder. Belki siz mesela bu sizin enerjinizdir. Biraz isteksiz hayata karşı belki artık olmayacağını, hani aradığınız gibi bir ilişki bulamayacağınızı düşünüyorsunuzdur ama bu kişi öyle bir kişi değil. Yani ciddi niyetlerle gelecek. Asa dörtlüsüyle evet bir başlamak, belki nişanlanmak, hani böyle ciddi bir niyette olabilir ama ilişkiyi başlatmak anlamında da söylüyorum. Tabii ki burada mutluluk veren ve hani dört direkli olduğu için sağlam bir birliktelikten söz ediyoruz. Duyguların da olduğu, sizin de çok seveceğiniz, kadın erkek olun önemli değil.
Sizi hatta böyle kendi kapandığınız konfor alanından da çıkaracak, taşıdığınız yüklerden de kurtaracak biri, İçinizi aydınlatacak biri yani. Sizin için de bir umut ışığı, öyle söyleyeyim. Evet, biraz zaman var ama onun biraz kendini, hani öyle söyleyeyim, biraz cesaretsiz olabilir, geçmiş acılarını henüz tam yenememiş olabilir, kendini belki kısıtlanmış hissediyor, başarıp başaramamaktan korkuyor olabilir. Hani biraz zamana ihtiyacı var bu kişinin size adım atmakla ilgili ama zamanla hani bunu başaracak gibi görünüyor. Peki bir bakalım bu kişiyle siz ne yaşarsınız? Bir de ona bakalım, Rumi'ye soralım. Rumi'cim, bu kişiyle ne yaşar beni izleyen? Yani nasıl bir birliktelik olur? Ne yaşar? Dinarların dörtlüsü, bakın gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Yine burada bekleme enerjisi ya da böyle nasıl diyeyim, aslında hani ben güvenilir biriyim. Bu sizin enerjiniz de olabilir ya da bu ilişkinin genel enerjisi. Yani bu kalıcı, güven verici, sağlam bir ilişkiden söz ediyoruz ama hani çok da uzatmaması lazım süreci. Uzatırsa mesela bu fırsat kaçabilir. Hani Rumi'nin burada bir uyarısı geldi bize. Dinarların üçlüsü, Allah baldan bir ev inşa etmesi için araya bilgi kapısını açar. Bakın bir süre sonra bu kişiden haberiniz olacak. Yani onun da belki sizi bilmiyor. Hani belki uzaktan görüyor ya da böyle yeni ilişkilere niyetleniyor. İşte bir gün belki siz çıkacaksınız karşısına çünkü biraz zamanınız var. Ya da bu kişi sizi görüyor, evet, ama bir türlü adım atamıyor. Bu da olabilir. Ama bir süre sonra hep dinarlar yani tılsımlar geldiği için bir süre sonra olacak ve ama sağlam bir birliktelikten söz ediyoruz. Kalıcı bir birliktelikten, güven verici bir birliktelikten söz ediyorum. Aynı zamanda da yani bence siz bu kişiden haberdar değilsiniz. Bu kişi çevrenizden biri olabilir. Sizi görüyordur, siz onu görüyorsunuzdur ama duygularından haberdar değilsiniz ya da hiç karşılaşmadığınız biri. Bu kişiden haber alacaksınız siz. Yani öyle söyleyeyim. Çünkü burada bir bilgi kapısı açılıyor ve bakar mısınız kadehlerin ikilisi, yani siz bu kişiyle mutlu mesut bir ilişki yaşayacaksınız görünüyor. İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Peki süreciniz var, evet, ama hani bu kişiyle ne zaman tanışırsınız, öyle yapalım, ya da ne zaman bu kişiyle bir iletişiminiz olur? Hani tanışırsınız, tanışmazsınız ama bir iletişim olur mu? Ne zaman olur bu kişiyle? 14'ü verdi. Bakalım, devam edelim. 9. Yani bir 9 haftayı bulabilir. Çünkü korkularla savaşma süreci var. 9 hafta diyeyim ben size. Çünkü süreç var demiştim. 9 hafta sonra bir adım gelebilir. Yani siz bir takım bilgiler, bu kişiyle ilgili tanışmak belki ya da onun sizinle iletişime geçmesi biraz zaman alacak ama hani çok da fazla uzun bir süreçten bahsetmiyoruz zaten.
Peki o zaman şöyle yapalım. Hemen ben harflerimi çekmeye başlayayım. Şimdi bu harfler adında olur, soyadında olur, lakabında olur, yaşadığı şehirde olur, başında olur, sonunda olur, önemli değil ya da içinde olur. Ben kodlayacağım şehir isimleriyle ki harfleri doğru anlayın. Yani benim saydığım şehirlerden olması gerekmiyor. Peki bir bakalım. İlk harfimiz ne? 7 tane harf çekeceğim. Derken 3 tane düştü. Onların hepsini alacağım. M geldi, Mersin'in M'si. Z geldi, Zonguldak'ın Z'si. J geldi, Jilet'in J'si. Şöyle bırakayım. F geldi, Fatsa'nın F'si. N geldi, Niğde'nin N'si. Trabzon'un T'si. Ve Kütahya'nın K'si. 7 tane harf çektim. Hiç sesli harf gelmedi. Harflerimiz bunlar. Dediğim gibi bunlar adında olabilir, soyadında olabilir, lakabı, yaşadığı şehir, ülke olabilir. Başında ya da sonunda ya da ortasında, içinde bu harfler bulunabilir bu kişinin. Evet, sizin açılımınız bu şekildeydi. Yepyeni biri geliyor hayatınıza. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve size mutluluk verir bu ilişki diyerek sizi sevgiyle uğurluyorum ben ve ikinci desteme geçiyorum. Bunları bir toplayayım ama önce. Evet, ikinci destemi seçen sevgili dostlarım ve deste seçemeyen sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bakalım sizin aşk hayatınıza nasıl biri geliyor? Önce bir genel enerjisine bakalım. Bakalım nasıl biri geliyor? Nedir genel enerjisi bu kişinin? Müşteri Jüpiter, yani bolluklu, bereketli, iyimser, coşkun, belki durumu çok iyi, yeni başlangıçlara inanan, yenilik yapmayı seven, araştırmayı seven, <clears throat> mutlu olmayı seven, mutluluk veren, mutluluk vaat eden biri geliyor. Çok güzel geldi. Yani hem zengin hem iyimser düşünceler, hem fırsatlar sunabilecek biri gibi görünüyor. Enerjisi çok güzel geldi. Bir bakalım bilinçaltında neler var bu kişinin.
Yani sanki böyle hayattaki sıkıntılarını halletmiş, çözmüş, maddi açıdan da çözmüş, belki huzurlu da birinden söz ediyoruz. Çünkü iyimser düşüncelerden bahsediyoruz. Fırsatları kaçırmayan biri ve şu an hayatında yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bu eskiden tanıdığınız biri de olabilir, yeni biri de olabilir. Göreceğiz şimdi. Neler var senin bilinç altında bir bakalım. Evet, yani burada arkadaşlarıyla ya da kardeşleriyle destek almak istediği, belki yeni kurulacak yakınlıklarla ilgili mesela bu siz olabilirsiniz. Sizi uzaktan görüyordur, bir adım atmak istiyordur, platoniğinizdir. Hani bir yeni yakınlık kurmak isteyen birinden söz ediyorum. Bu bağlamda da hani belki arkadaşlarıyla, kardeşleriyle konuşup hani akıl alan, belki ne yapacağını bilemeyen, nasıl yaklaşacağını bilemeyen de biri olabilir. Evet, yani manevi yönden güçlenmiş biri dedim ya, huzuru bulmuş biri çünkü zorlukları aşmış. Yani bugüne kadar yaşadığı ya da hayatın ona getirdiği bir takım engelleri aşmış, sıkıntıların artık sona erdiği bir süreçte ve artık hayatına yeni bir yön çizmek istiyor bu kişi. Çok çaba göstermiş, evet. Yani çabadan kaçmayan biri zaten çünkü fırsatları da kaçırmayan biri. Belki de böyle hani bir adım daha hani başarıya bir adım daha kalmış da olabilir. Hani tam böyle bitirmemiş olabilir ama sürecini bitirmiş gibi de görünüyor. Bu kişi artık hani bu başarıyla birlikte de hayatına bir yön vermek, yeni kurulacak yakınlıklar peşinde koşan biri. Bir tanıyalım bakalım nasıl biriymiş bu. Evet, nasıl birisin sen derken bir tane döndü. Onu alayım. Evet. Kader çarkı, dünya, değnek ası, tılsım şövalyesi. Şimdi bakın biraz evet var yani yeni başlangıç istekleri var ama biraz sürece bırakmış. Hem tılsım şövalyesi hem kader çarkı geldiği için. Hani öyle bir adım atmak istiyor ki bakın tamamlansın yani. Hani bir ilişkiye girsin evet, inançları da güçlü biri olabilir bu kişi. İnançları güçlü olduğu için de hani tek bir ilişkiyle yetinmesi gerektiğini de düşünüyor olabilir. Yani kendi inancına göre. Bu kişinin biraz daha böyle istekleriyle ilgili süreci var gibi. Hani dedim ya burada kavuşmak üzere ya da başarmış bir şeyleri. Hani bir kısmını belki tam halledememiş olabilir. Bu kendine bir düzen kurmaktır, ne bileyim işini oturtmaktır, öğrencisi okulunu bitirmektir, hani bir maddiyat kurmaktır. Hani kendisiyle ilgili bir düzen, bir konfor alanı yaratmaktan söz ediyorum. Hani büyük bir kısmını halletmiş, sanki bir kısmı kalmış. Bunun yüzden de hani yeni bir ilişkiyi çok istiyor, bunu tutkuyla istiyor ama bu kişi biraz hani bunu beklemek zorunda çünkü bazı süreçleri tam bitmemiş gibi görünüyor.
Burada hani belki de şöyle söyleyeyim, biraz böyle daha çabuk olacağını düşünüp de bazı şeylerin hayatında bir hayal kırıklığı da yaşıyor bu kişi. Tam çözememiş. Belki daha hızlı, daha hızlı yaşamak istiyordur bazı şeyleri. Bu yüzden de evet. Ya sevecen tavırlı biri yani bakın iyimser dedik ya zaten hani böyle ister kadın ister erkek olsun hani sevdiğini şefkatle seven, sevecen yaklaşan, genel olarak hayata bakış açısı da böyle biri zaten. Hani bu hem kendine hem arkadaşlarına hem aile çevresine hem ilişkisinde hani iyi niyetli birinden söz ediyoruz. Peki devam edelim bakalım. Başka nasıl birisin sen? Yalnız biraz işte maddiyatla ilgili bir konusu var, onu biraz bekliyor. Peki devam edelim. Başka nasıl birisin? Güçlü biri, egolu biri de olabilir ama yine kader çarkı bakın. Bu kişinin süreci var. Kılıç Kraliçesi, Kupa Prensi, Kılıç Kralı. Yani bu kişi sizin mesela ruh eşiniz olabilir. İkiniz de hava grubu olabilirsiniz. Terazi, kova, ikizler enerjisinde olabilirsiniz. Bu kişinin size bir adım atma, hani bir teklif yapma niyeti var. Fakat burada biraz ürkek yani. Çünkü belli bir süreç var. Anlatabiliyor muyum? Belki ego yapıyor, belki gurur yapıyor. Bu yüzden erteliyor size adım atmayı. Ya da hani kendi hayatında çözmesi gereken dedim ya, onlar henüz çözülemediği için biraz sürece bırakıyor. Öyle geliyor. Bu konuyu çok düşünüyor. Yani bir takım planlar yaptığında söyleyeceğim. Düşündüğü, taşındığı da bir süreçte. İkinci bir şey daha söyleyeceğim. Bu kişiyle siz ayrı olabilirsiniz. Yani daha önce bir ilişki yaşamış ya da evli de olabilirsiniz. Hani bu kişiden size bir jest yapma, bir adım atma isteği var. Böyle biri varsa hayatınızda terazi, kova, ikizler. Burçlar çok önemli değil ama gördüğüm için söylüyorum. Bu aranızdaki enerjiyi de anlatır yani. Soğuksunuz, mesafelisiniz. Mesela ister daha önce ilişki yaşamış olun ya da aslında hiç ilişki yaşamamış olun. Önemli değil. Hani bu kişiyle bir yakınlığınız yok. Onu anlatmaya çalışıyorum. Belki daha önce bir şeyler yaşadınız. Belki evlendiniz ya da belki ilişki yaşadınız. Şu an aranız soğuk, mesafelisiniz. Ya da bu kişiyle hiç böyle biriyle temasınız olmadı sizin daha önce. Fakat aranızda bir yakınlık yok. Hani bir tanışma yok belki, bir sohbet yok. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişi bir adım atmak, bir jest yapmak istiyor size ama bunu biraz sürece bırakmış. Çünkü buna sanki hani egosu da engel oluyor gibi, belki de reddedilme korkusuna gelemeyen biridir. Devam edelim bakalım.
Evet, bakın bir hayal kırıklığı yaşamak istemiyor bu kişi. Yani hayal kırıklığı yaşamak onu çok rahatsız eder. Bu yüzden de hani üzülmek istemiyor. Çünkü o hayatında hep mutlu olmayı seven, hani Jüpiter geldiği için böyle biri, yani hep böyle huzuru arayan, mutluluğu arayan bir yapısı var. Bu yüzden de hani hayal kırıklığı yaşamak istemediği için belki iyice de düşünmek istiyor. Kafa yapısı sağlam biri, mantıklı biri, akıllı biri, kendi ayaklarının üzerinde duran çok zeki biri ve dediğim gibi bu kişi sizin ruh eşiniz de olabilir. Peki devam edelim. Acaba sizi mutlu eder mi bu kişi? Hemen ona bakalım. Bu kişi adım attığı anda ya da bir ilişki yaşadıkları anda mutlu eder mi beni izleyeni? Mutlu eder mi? Mutlu olurlar mı? Kılıç şövalyesi, kupa şövalyesi, denge. Şimdi şöyle söyleyeceğim, yani burada hem dişil ve eril enerji ikisi birden geldi. Bakın biri hani kılıç şövalyesi evet eril enerjidir, kupa şövalyesi dişil enerjidir ama yani burada akılla tutkuları, kalbi, duyguları bir dengelemeniz gerekiyor sizin. Öyle söyleyeyim. Belki çok tartışmalı, kavgalı süreçleriniz de olabilir ama burada sanki sevgi hep galip gelecek. Hani kalp hep baskın gelecek gibi. Mesela her zaman tartışabilirsiniz. Ara ara tartışmalarınız olabilir. Bu da çok normal ama sonrasında onun gelip böyle hep bir jest yapacağını ya da sizin bir adım atacağınızı, hani birbirinizi dengeleyeceğinizi görüyorum. Bu kişi sizi çok istiyor. Yani bir adım atmayı gerçekten çok istiyor. Fakat dediğim gibi yani burada hani biraz inişli çıkışlı olabilir ama çok inişli çıkışlı da değil. Hani her şeyi dengeleyebilirsiniz, mutlu olabilir misiniz diye sordum. Öfkeyle, öfkenizi mesela birbirinize karşı hani olur ya, her ilişkide olur bunlar. Ama bunu böyle duygusal adımlarla ya da sevgiyle dengeleyebileceğiniz bir ilişkiden söz ediyorum. Bu kişi sizi çok istediği için de çok mutlu edecek bence. Öyle görünüyor. Burada akılla kalbin uyumunu da görüyoruz. Yani uyumlu bir ilişkiden söz ediyoruz. Evet, şimdi şöyle söyleyeceğim. Eğer demin bir parantez açmıştım, hani daha önce ilişki yaşamış olabilirsiniz diye. Bu kişi böyle bir şey yaşadıysanız siz bağışlanmak istiyor. Yani size bir jest yapmak, bir adım atmak, evet sevgisiyle gelmek ve barışmayı da çok istiyor. Bunu da ekstradan söylemiş olayım.
Çünkü kendi hatalarını fark etmiş. Belki sizin öfkenizi, ona olan öfkenizi böyle bir jest yaparak ya da kalbini, duygularını açarak, size bir adım atarak da yenmeyi düşünüyor. Yani sizin onu bağışlamanızı ve sizinle tekrar ilişkiye girmeyi düşünüyor. Eğer böyle bir ilişki yaşadıysanız, yaşamadıysanız da bu kişi hani böyle aklıyla kalbinizi dengeleyeceğiniz mutlu bir ilişki vaat ediyor size. Yani hem akılcı hem duygusal bir ilişkiden söz ediyoruz. Peki Rumi'ye soralım hemen. Rumi'cim ne yaşarlar? Ne yaşarlar? Nasıl bir ilişki olur? Hani evliliğe gider mi yoksa hani böyle flört bazında mı kalır? Nasıl yaşar? Ne yaşarlar? Kadehlerin süvarisi, yani bu kişinin duygusal bir yanı da var. Yengeç, balık, akrep enerjisi de var çünkü demin de geldi. Ya da bu size olan duygularını anlatır. Duygusal bir ilişki yaşayacaksınız. Sevgisiyle gelecek. Eğer erkekseniz beyaz atlı prenses, kadınsanız beyaz atlı prens olarak geliyor. Çok duygusal bir şekilde geliyor ve bakın ne yaşarsınız yani. Kadehlerin onlusu. Bu ciddi bir evlilik, ciddi bir birlikteliktir yani aile kartı, yani kupa onlusu. Dünyanın eğlence, cennetin gül bahçesine benzerim. Çok keyif alacağınız, çok mutlu olacağınız bir ilişki sizi bekliyor. Yani bu ilişki böyle biri gelirse kabul edin. Zaten ruh eşiniz gibi de görünüyordu. Sizi mutlu edecek birinden ve size güzel, sağlam bir ilişki verecek birinden söz ediyoruz. Peki bu kişi ne zaman adım atar acaba? Hemen ona da bir bakalım, bir süreç alalım. Ne zaman adım atar bu kişi beni izleyene? Bakın çok tutkulu, yani çok da beklemeyecek gibi değnek kartı geldiği için. Yine bakın aile kartını da verdi. Yani onlu bir tarih diyeyim. Ayın onlu tarihlerine dikkat edin. En fazla 10 hafta diyeyim ben size, 2,5 ay. Bir an önce adım atmak istiyor ama biraz cesaretsiz de dedim ya, hani biraz sürece bırakıp belki sizi tartmak isteyen ya da bağışlanmak isteyen biri ise cesareti olmayan biridir. En fazla 10 hafta, bir de ayın onlu tarihlerine dikkat edin lütfen. Şimdi gelelim harflerimize. 7 tane harf çekeceğim. Bu harfler adında olur, soyadında olur, lakabında olur, yaşadığı ülkede olur, şehirde olur. Başında, sonunda, ortasında olabilir. Ben şehir isimleriyle yapacağım. Sadece harfleri kodlamak için yani söylüyorum şehir isimlerini net anlaşılsın diye. Benim söylediğim şehirlerden olması gerekmez. Peki ilk harfimiz Jilet'in J'si.
İkincisi Nevşehir'in N'si. Üçüncü harfimiz Hatay'ın H'si, Hakkari'nin H'si. Dördüncü harfimiz Bursa'nın B'si. 7 harf çekeceğim. Beşinci harfimiz Fatsa'nın F'si. Paris'in P'si, altıncı harf. Pırasa'nın P'si ve yedinci harfimizi de alalım. Yozgat'ın Y'si ya da Yalova'nın Y'si. Açılımınız bu şekildeydi. Dediğim gibi bu isimler size bir şey, bu harfler size bir şey ifade ediyorsa bu kişi inşallah gönlünüzce olur, gelir size istediğiniz biri ise eğer. Bugünkü açılımım bu şekildeydi. Şifa olsun diliyorum. İsteklerinizi gördüm. Onları da yapacağım sırayla. Çok ara vermemeye çalışacağım. <laughs> Sevgili dostlarım, biraz böyle aksilikler oldu bu ara. Hiç gelemedim kanala. Kusura bakmayın lütfen. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler.